Supercell abim sağ olsun beleş on taş kazandım. Bir de Star Desi geldi. Şuna ender çıktı. Bayağı bayıldım. Keşke bir daha çıksa. Siz de yapabilirsiniz bu arada. Nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Çünkü zaten herkes gösteriyor. Gidip yapın. Şimdi Tanuku Jessie'yi alacağım ama ondan önce çok gerekli olan şuradaki Star Jessie'ni alayım da. Alındı mı? Ben almadım. Vallahi almadım. Nasıl yani? Bunu ben yanlış siteden falan mı yaptım? Süper bakayım. yirmi katan dursun, kastığı sürece sıkıntı yok. Şu yumurta eventini bence iyi yaptık. Önce az gibi geldi de. Sonra bir günde yüz açılıyorsa yani on iki günde biter zaten, yirmi gün süresi var. sekiz gün falan da ekstra olarak kalır falan diye düşündüm. Neyse. Şimdi benim Jessie'de zaten kostümüm yok. Jessie güzel bir karakter bence. Yani güzel bir karakter değil de işte kostümleri güzel. Jessie'de hiçbir kostümüm yok. Ben Jessie'ye kostüm gelsin diye dileniyordum. Sonra bir baktım Supercell Reis getirmiş bunu. Supercell hakkında yaptığım eleştirilerin hepsini unutun. Gereksiz onlar. Supercell adamdır. Hemen alıyorum. Hiç beklemeye gerek yok. Ve geldiğimden beri bunu bekliyorum. Altın kavayı şimdi seç. <laughs> Yine bak. Bir şey geldi mi ekstra yok. doksan dokuz taşım kaldı lan. E, diğerini almaya gerek yok. on beş altın ben ne yapayım. Bu arada ha, mutasyon mu geldi buraya? Kazan map ne? Kazan map de oynamayayım. De hani tam bugüne mi denk getirdiniz ya? Uf, sinirim bozuldu. Tamam neyse artık Tanuki Jason var, çok güzel. Ya bu daha güzel aslında da şimdi ben bunu değiştirsem unuturum o yüzden. Giriyorum, her taraf Stu Max falan bir şeyler olacak. Biraz dikkatli olmam gerekecek bu videoda. Ve muhtemelen hepsine kaybedeceğim. Tabi bot atması biraz iyi olmadı ama. Hayır ya, pin takmayı unutmuşum. Kızdım. Git lan. Şunu da hadi alayım. Otobasarak alırım zaten, bot çünkü. Tamam güzel. Şimdi hazır gelmişken pin de takayım. Estar yüzde yüz ender çıkmayacak. Bugün gizemli çıktı da hani size bir şey demiyorum bak. Ben gizemlinin ne kadar gereksiz bir şey, çok gereksiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü gizemden Süper Ender skin çıkmıyor. Gizemden Süper Ender skin çıkmayınca hiçbir işime yaramıyor. Çünkü bütün karakterlerim var. Lily gelince de olacak. Benim yapabilecek bir görevim Green Per'in hiçbir şey yaramıyor değil mi şey? Benim yapabilecek bir görevim yok. O diğer elmasları nasıl alacağım lan ben? Bana görev vermemiş ki. Daha fazla. Bu arada Shelly kasanlardan iğreniyorum diyordun. Neden Shelly kastın derseniz. Birincisi bunu yanlışlıkla yirmi beş yaptım. İkincisi de yirmi beş kasmak değildir. yirmi beş aşırı basit bir şey. O zaman niye yok derseniz. Sevmiyorum ben karakter kasmayı. Bunu beş yüz milyarıncı kere falan söyledim. Neyse hazır gelmişken pini takayım. Şuraya şunu. Ama çok güzelmiş lan bu. Neyse buraya bunu. Buraya da kızgın. Aynen. Hadi. doksan iki mi? doksan dokuz vardı ya. Oğlum. Ne oluyor lan? doksan dokuz vardı. Ben taş ben vermedim ben taş. Bir yere git ben ben. Nasıl ya? Tamam şimdilik bir şey yok diyeceğim.
Dislike atan Kit. Rüyalarımın saçmalık seviyesi. Hem Kit oynuyor hem dislike atıyor adam. Prada atan Frank de vardı artık. Prada'nın da bir olayı kalmadı. Mermim boşa gitti. Evet, görüşürüz Barley. Niye herkes Barley oynuyor lan? Barley'nin mutasyonu iyi mi ki? Yani ben karışmayacaksın kanka. Gideceksin. Frank'in şeyi var. Dur lan. Ölüm ben. Anlamışım. Al sen şunu kafana takayım ben de bunu. Ta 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 ölürse çok komik olmaz mı? Olmaz, tamam. Ya Surge ne alakası hani git ya. Sırf mutasyonum var diye. Şey yapma burada hani ya. Niye niye mutasyonum yok diye niye sıkıştırıyorsunuz? Su, yani senin de zaten şeyin yok. Kaybetme animasyonu. Göremedim. Hala doksan iki, tamam ben maça girdi diye elmas kesit falan sandım da. Ya ne oluyor aslında bilmiyorum. Hala yüz altmış dört. Ama aslında yani dün bir yandan etkinlik de vardı. Şu Sarı'yı, Pro M T S'yi ve Python Türk'ü atmam lazım benim. Hatta atayım. Python Türk görüşürüz mü? Pardon, görüşmeyiz. Sarı ya, Sarı'ya üzülürüm ben ya. Yok. Pro M T S. Git kanka sen de. Hani azıcık kasanlar da var da hani hiç kasmamış adamlar. Hiç kasmamışlar. Bu arada bu yumurtalardan efsane gelince yüzde yüz skin çıkma olayı diye bir şey varmış galiba. Tam emin değilim. Aşırı iyi. Bir tane çıkartayım şurada video heyecanı hadi. Ben ne, ne zaman şanslı bir şey olsa videoda oluyor bana. Dün Gizemli geldi. Gizem'den Süper Ender skin çıkabiliyormuş diye duymuştum. Heyecanlandım. Sonra inanılmaz Charlie geldi. En sevdiğim skin. Sen, sen gül kız Charlie'm yokmuş gibi de hani olmayan bir karakterime verse belki kul... O ne lan? O ne lan? O, o, o olmaz o. Yok yok. Ben yok ben yok. Hmm, korkunç. Rezalet. Aha şeyle. Tamam sıkmayacağım. Şeyle adamdır. Şeyle beni kurtardı. Şeyle beni kurtarıcı. <gasps> Oğlum. Eridim lan. Şeyle lütfen. Şeyle git ya. Şeyle istemiyorum. Lan sınırsız mermi bunun şeyi. Dur. Oğlum sınırsız mermi ne ya? İkili mermi bu da galiba. Aynen ikili ikili. Sınırsız değil. De hani kaybetme animasyonu gene göremedim. Oley be. Mutasyonu getirmeyin şu tek hesaplaşmaya var ya. Hani getirecekseniz de yanına bir tane daha koyun. İki tane olsun. Savaş topu girersem seksen beş tane melodi <laughs> çıkacak bu arada. O yüzden girmiyorum. Yoksa girmiştim. Size de öneririm bu arada. store nokta supercell nokta com mu ne? İşte girip kayıt oluyorsunuz. Orada ödüller diye bir kısım var. O kadar basit hiçbir şey yani. Dislike atan bir adam var. İğrendim bile. Piper'da mı ikili atıyor? Piper'ın ne suçu vardı? Laz şikayet etmiş Piper'a niye getirmiyorsunuz diye.
O öldü lan adam. Adam öldü lan. Oh. Piper artık burada olduğumu biliyor. Ya reis defol. I Q'un kaç, sekiz falan mı? Hiçbir şeyim yok bu arada. Adam ultiyi aldı. Adam ultiyi aldı. Adam ultiyi aldı. Ya bir yapmasan. Yapmasan. Hani bak sinirim bozuldu. Ben hiçbir şey kazanamam ki. Mutasyonlar aşırı iğrenç. Aşırı güçlüler ki. Su mutasyonu çıkaran bir kişilik bile olmamış bu arada. Şu son maç ya hayatta kazanamam. Ya aslında şu bujiyle değiştirebilirim. Şok atışı zaten tamam. Ama işte ben bunu değiştirirsem unuturum. Sonra soygun oynarken sıkıntı çıkar. Ve benim sekiz taşıma ne oldu? Bunu hala çok merak ediyorum. Ya bot atma işte, istemiyorum ya. Ne var? Arkadaşımla havuz keyfi yapamaz mıyım? Bana bak. Aferin. Hadi yumurta açılımı. Ender mi geliyor? Ya, harbi en... Tamam. Destansı? Ne olur? Ah be. Ya bari mutasyon falan ver diyeceğim de adam harbi mutasyon verdi de ben böyle bir mutasyon istememiştim ya. Ee, ben diyorum kostüm, adam diyor profil simgesi. Neyse herhalde etkinliği yaparız. İnşallah yaparız bu arada. Etkinliği yapamazsak oturur alırım. Avesome. Şu Avesome'nin olayı ne? Bir atı tane tam hatırladım hatırladım. Şey klavyede Avesome yazarsanız YouTube renkli oluyor. El Primo'nun şeyi neydi lan? Ha, hiçbir şey yaramıyordu. Tamam şimdi hatırladım. Kanka sen de git. Şunları benim artık Primo sal. Ya Primo mal mısın ya? Defol. Adam oto basarak almaya çalışırsam pek başarılı olamam. Tamam. Hadi taret. Hadi taret. Lan mal. Aha. Primo. Ah be kaçamadı. Pislik mikrop. Ne yapacaksın Gray? Bay bay Gray. Hayır hayır hayır. Hayır taret olmaz. Allah'ım berat. Ne, ne yapacaksın lan? Aman. Ya sen de miydi? Ciddi misin ya? Ben ne bileyim sen de olduğunu. Like. Hı hı. Bence de. Hiç toksik değilim diyen oyuncu. Ya kaybetme animasyonunu gene geçtim. Ya benim bir sürü görev birikti de açıkçası çok da umurumda değil. Brawl Pass bitti zaten. Takım arkadaşlarım maçtan önce topladığım bilen bilmem ne bilmem ne bir şeyler işte. Bütün hesaplarımdan mı yapsam diyeceğim de ya onunla mı uğraşacağım?
Ama bütün hesaplarıma Tanuki Jessie alabilirim. Çünkü çok güzel. Hadi hadi hadi. Tamam kaç. Kaç kaç kaç. Hmm. Maymun reis. Allah belanı versin. Çok ciddiyim. Ölsen cenazene beddua etmek için falan gelirim. Ya Stu var ya gitti hani evrimi mutasyonunu Stu çekilemez bir şey bu arada asla. Çünkü baksana. Baksana. Tomar yedi yüz elli üç bir de. Lan Tomar yedi yüz elli üç çıkarmış. Ben çıkaramadım. Kafayı yiyeceğim. Tomar yedi yüz elli üç çıkarıyor, ben çıkaramıyorum. Bu ne oğlum? Bu çok güçlü ki. Nasıl durduracağız biz bunu? Bütün maç içimizden geçecek. Rafs yuh kanka. Baksana bu ne oğlum? Bu ne? Ne yapacağım böyle? Gelme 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 gelme. Tamam sal. Sal sal. Sal sal. Gazda bir hasar yedi de yok yok. İmkansız ki. Susar mı basıyor? Hayır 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 lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen merhamet. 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 Lan ben yeter de ya maymun reis git ya. Oğlum. Piper'ınki iyi, fena değilmiş de hani Stu varken. Kazanma animasyonu zaten kazandım ama. Ama kazandım. Vallahi anlamadım. Ya şunları da alasım var da alsam ne olacak? otuz beş binden beri mi birikiyor burada? Kaç binden beri? otuz beş binden beri aynen birikiyor. Normalde otuz binden beri birikecekti de gizemliğe gelince bari açayım dedim. Hani mutasyonların açık olduğu yerde Tanuki Jessie'yle oynayınca ee, gene Stu'nun şeyi var. İnşallah yıldız gücü yoktur bari. Oo, Sprout'un yine mi ikili mermi lan? Sprout, Sprout için çok bir şey değişmemiş bu arada. O kadar da güçlü değil. Evet geldi maymun. Yıldız gücü var mı test yaparsam ölürüm muhtemelen. Albay Ruffs sakin. Çalıya girme, çalıya girme, çalıya girme. Girdi beni görmedi. Oh. Oh. Biraz pustum. Pardon. Video biraz sıkıcı oldu. Ama kanka bir de team mi oluyorsun gerçekten? İhtiyacın var mı sence? Ya Ruffs yeter ama ya. Gray gel. Gray gel gel. Gel. <laughs> Bir de pusuculuk yapanlardan iğreniyorum. Oo sakin tamam. Biri mi var? Kimse yok ki. No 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 ne olur ne olur. Abi bunun da şeyi var lan, bu sınırsız mermi. Tamam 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 tamam. <laughs> Normal team olmuyorum bu arada da biraz korktu. O ne lan öyle? O ben ben gidiyorum abi. Ko- kolay gelmesin. Geberim. Vallahi tamam tamam tamam. Vallahi okeyim reis. Aferin. Aferin köle. Peppa baksana. Nasıl olsa sınırsız mermisi var. Etrafa sıkıyor da sıkıyor.
Kızdım, kızdım, sinirlendim. Ya Rafs kanka. Tamam tamam reis, ben gidiyorum. Adam bana vuramıyor ve öldü, hani o kadar basit bir şekilde sıktım ki. Adam dodge atar lan. Öyle dümdüz yürüdü. Ben beklemiyordum bu arada o kadar aptal çıkmasını. Da Rafs yeter ya. Bu ne oğlum? Bütün mermi Rafs şeyi oldu. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. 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 Vallahi ölüyorum. Satar mı ki bu beni? Satmaz bence. Sesimiz kanka zaten. Ya reis sal. Aa, bizim Pem öldü lan. Ya var ya, böyle iş mi olur? Supercell bu ne? Supercell bu ne? İstemiyorum ya. E gitsin. Ben oynayamıyor muyum mesela şimdi bunsuz bir mod? Bir tek tek hesaplaşma oynayabiliyorum. Benim seviyemde şey yok ya. Bak burada kazanma var mı? Burada bir anda kaybetmeye geçiyor. Neden? Niye? Ender ne? <laughs> Ya hayır ya. <laughs> Ya. Bunu ikinci kez yaşıyorum. Ne yapayım? Videoyu dondurup mu açayım? Videodayken ikinci kez oluyor lan. Ben ne yapayım bunun yıldız gücünü? Ver bir kostüm, bir şey at. E, vallahi destansı istemiyorum ya. Süper Ender at. Ne bileyim işte. Ne var benim Tara'da kostümüm yok mesela. Ne atabilirsin Tara'da? Tara'da atamazmışsın. Hepsi destansı. Eve'de, Eve'de de atamazsın galiba. Fang'de de olmaz. Ne atabilirsin ki oğlum? Gel şuradan bir tane kostüm at. Herhangi bir kostüm. Mesela Surge'e Kong Surge at mesela. Güzel bir seçim. İşte atıyorum. Git sekiz bite Perili Köşk sekiz bit at. Evet, destansı ama çok güzel. Sonra işte ne bileyim git Barley'e Sihirli Şövalye Barley'e at. Olmuyor mu? Bunun yıldız gücü benim hiçbir işime yaramıyor. Ben bana ne kabadayıdan? Kabadayı olmak istemiyorum mesela ben. Anlayacağım ya. İkinci kez yaşıyorum aynı şey. İkinci kez videoda efsanevi çıkartıyorum. Sonra gidiyor içinden çöp çıkıyor. Evet, Enes. Ama E'si büyük yazılmış. sekiz yaşındayken yazı koymuş galiba adını. Merhaba Timolak mı? İkimiz de Tanuki'yiz. İkimiz de Tanuk palyaço. Hak, hak, haklı. Haklı. Team olmaya çalıştım. Haksız diyemiyorum ama benim buradaki amacım win trade değildi. İkimiz de Tanuki Jessie'yiz işte, ne güzel. Hmm. Tik mi? Dur lan. Hani bu kadar basit mi oynayacağız Brock? Bu kadar basit oynamak istiyorsan oynayabiliriz. Ama ben ne yapacağım şimdi? Üçlü kafa. Ben gidiyorum. Gitmek istiyorum lan. Lan gelme. Lan git, vuramadım ya. <laughs> Git ya.
Bir de aşırı hızlı koşuyorlar ya, çok güzel ama. Ha tamam. Bu kadar basit miydi bu? Oturdu ağlamaya başladı. Yazık. İki maç daha kazanayım da bir yumurta açalım. Hani üç ve bir atıyorum. Ben de bunlar team'di sanıyorum. İkisi birbirine vurmaya başladı bir anda. Sorucum altı yüz kupa mıymış? altı yüz kupa üstü bu arada daha zor. beş yüz değil. beş yüz basit bence. altı yüz kupa üstü de basit de hani her şekilde beş yüzden biraz daha fark var. Hem adında pro var hem en, hem en sevdiği karakter Kit, kafayı yiyeceğim. Başında durdu böyle dislike atıyor iki saattir. Kafayı yiyeceğim. Palyaço dislike. Çarpı şunu koydu bir de şuraya. Durdu başımda, kafayı yiyeceğim ya. Hani gidip öldüreceğim. Onu da yapamıyorum. Şeyi var, mutasyonu var. Senin de var demeyin. Hiçbir işe yaramıyor sorucu mutasyonu. Ya ben artık üç ve bir atmaktan sıkıldım. Bu ne oğlum? Bot at ya. Kaç maçtır kaybediyorum zaten. Bak işte bot atmak isteyince atmıyor. Ben düşük kupa karakterim de yok ki benim. Ha, Gus var da Gus mı oynayayım burada? üç yüz kupalık vardır benim illa karakterim ya üç yüz kupa. Evet bir dur. En az kupa. Adam gibi bir şey yok ki. Mutasyon çıksa mutasyon çıkacağı yerde gidiyor salak salak şeyler çıkıyor. Ben öyle oynarım aslında. Bir saattir falan iki tane maç kazanmaya çalışıyorum. Bu mutasyonlar harbi iğrenç bir şey bu arada. Hiçbir şey yapamıyorum. Mutasyonum da yok. Adamlar gidiyor enayi gibi yetmiş dokuz taş veriyor. İki maç atacağız diye. Zaten kaldırılacak sonra. Bu ne, defol ya. Bravo kanka, kesin şimdi git dislike at. Bilerek kaybedeceğim bot gelene kadar. Öyle daha hızlı yaparım. Bir saat ne ya? Şimdi başladım o taktiği yapmaya Gus'la. Artık bot atması lazım. Bakayım. Ya nasıl ya? iki yüz seksen üç kupa artık atması lazım. Atmazsa bir maç daha deneyeceğim. Çünkü normal yapılmıyor. O kadar iğrenç. Ya gene mi? Atmadı değil mi? Ha, atmış. Tamam şimdi gidip ölmek zamanı. Çok rahat birinci olurum da yok. İlk dört sadece. Çünkü bir daha kupa düşmeye uğraşamam. onuncu oluyorum. Eksi üç yiyorum. Böyle bir şey mi var? Adam bir level mister P ile oynuyor. <laughs> Sonunda artık. Şimdi yeni özelliğini deneyeceğim bunun. Tabi biraz korkuyorum da ama. Şimdi mesela ben bunu... Bir daha mı ulti kasayım şimdi? Ona mı uğraştıracaksınız beni? <laughs> Adam öldü. Yok mu denek? Buradan sonrasını oynasam sıkılmazsınız herhalde. Çünkü video bitecek zaten birazdan. Denek. Şimdi bir tane denek lazım. Üzerime koş. Ya Miko'da nasıl deneyeyim ben bunu? Tam atladığımda. Heh aynen. Hem ittiriyor hem bana kalkanı veriyor. Tamam. Öyle reis. Botlar bile Miko'cu. Tamam. Şimdi ne olur bir şey çık. Az önce çöp çıktın. Süper Ender. Hadi lan ya. <laughs> Mutasyon çık bari ya. Ya bu kadar şanssız bir hesabım nasıl olabilir ya? Keşke kapatsaydım hesabı. Şanslı hesap gelene kadar tekrar deneseydim. Bu ne oğlum, böyle bir şey mi var? Bir dakika lan, burada gözükmüyor. Şurada mı gözüküyor? Bir sonra iz, izci gaz kullanıyorum. Gaz yazıyorum. Tamam şurayı da bir enderliği alayım da.
Tamam. O zaman görüşürüz.